Habipler'de Cebeci Ormanlığı, bu bölgeye gidiyoruz. Burada bir kuyunun olduğunu ve bu kuyunun içerisinden geçerek yeraltı tünellerinin olduğuyla ilgili bir efsane var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hikaye bizi heyecanlandırdı. Biraz da tehlikeli ve riskli bir yere benziyor. Şimdiki yolculuğumuzu oraya doğru yapıyoruz. Tabii ki bölgedeki arazi durumunda çok fazla bilmiyoruz. O yüzden bu seferki gidişimiz tamamen ve ön araştırmaları yapmak için hazırlıkları yaptık. Daha sonra ise ekibi tamamen toplayıp buna göre kuyuya inişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi hikayenin geçtiği yer burası. Burasının diğer adı da 11 Kuyular diye geçiyormuş. Burayla ilgili daha önceden bir ufak araştırma yaptık gelmeden evvel. Yani şimdi kuyunun ağzına gideceğiz ama bölge biraz tehlikeliye benziyor. Tabii tam olarak bilmiyorum. Önceden bir gidelim, bir keşif yapalım. Ondan sonra bu keşife göre işlemlerimizi yaparız yani.
Hocam bak, anlattıkları hikaye doğruysa Ali abinin giriş bayağı sıkıntı.
Ya sıkıntı olsun yani, sıkıntı olmadan olmayacak bir şey yok yani sonuçta.
Ya tamam, sıkıntı olmadan olmasın demiyorum.
Ne yapacağız? Öyle de böyle de yapacağız.
Lafım yok ama bu birazcık daha tehlikeli. 40 metre kuyudan bahsediler. Kurban olayım ya.
Abicim 40 metrede 40 metre mi? Biliyor muyuz? Yani söylenen şey 40 metre. 20 de çıkabilir, 15 de çıkabilir.
Tamam.
Bilemiyorsun ki insanların şeyini. Belki kafasında ürettiği bir halüsinasyon. Nereden bileceksin?
Bölgeye gidip bakalım. Ama çok güvensizse girmeyelim bu sefer.
Ona bir bakarız. Karar veririz orada. Yani girer miyim, girmez miyim ama önce bir tane bir inceleme yaparız. Gerekirse gireriz. Yani
Coğrafi olarak burası çok uygun bir yer. Çünkü burası tepe.
hikayenin olma ihtimali var mı?
Evet, hikayenin olma ihtimali var. Tepe yapısından dolayı burası giriş için çok ideal bir yer. Muhtemelen hikayenin tamamı da doğru çıkabilir. Riskli olduğu doğru ama hallederiz.
İnşallah, bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Her işi muhalefet, başka bir şey yok ki.
Araziye bakalım. Riskler var mıdır, yok mudur, ne kadar risk var? Ona göre malzemelerimizi alacağız, tedbirimizi alacağız. Ona göre geleceğiz. Şimdilik bir keşfimizi yapalım.
Evet, tedbirimizi alalım ama değil mi abiciğim?
Tabii tabii canım, tabii tabii.
Tedbirimizi alalım, öyle laf olsun diye gidiyoruz.
Evet.
Şimdi önce şu ipleri bir kontrol edelim. Şurada bir açalım aşağı indireceklerimizi. Volkan, sen çantanı getirdin mi?
Hocam aşağı inmeyeceğiz diye getirmedim.
Yok muydu bir tane ip?
15 metre ip.
İpimiz var değil mi ipimiz? İpimiz var mı?
Abi 15 metre 15 metre yani lazım, tarlaya gitmiyoruz ki be kardeşim, buğday ekmeğe mi gidiyoruz?
Ya sadece bölgeye bakacağız dedim ya abi.
Gözünü seveyim yani, yapmayın şunu ya. Bakacağız ama lazım da hat gireceğiz. Neyle?
E sende de vardı 15 metrelik ip. Bana niye kızıp duruyorsun ki?
Ben getirdim de yetmiyor işte, yetmiyor onlar. Bu o değil. Bu büyük ip. Bu aşağı sarkıtacağımız.
E tamam aşağı sak.
Yukarı hat ne gereceğiz?
Bunu kullanabiliriz yine.
Öyle yapacağız artık. Öyle yapacağız. Neyse. Tamam, şunu alalım.
Tamam.
Bir dakika.
Ya alıp geldiğim zaman gördün ipin üstümde olmadığını söyleseydin.
İşte bu bizim UFO'muz. Bunu özellikle şimdi gireceğimiz mağaranın çok riskli olduğu bir hikayesi var. O yüzden biz girmeden evvel şöyle demirden bir üçgen profil yaptırdık. Işıkları yerleştirdik ve kameraları yerleştirdik ki girmeden evvel önce bir aşağı sarkıtalım, içeriği gözleyelim, nereye gideceğimizi bilelim. Çünkü bilmiyoruz, belki içeride su olma ihtimali de var. Eğer su varsa bu sefer botumuzu da yanımıza alacağız. Çünkü bu bizim şu an sadece bir ön hazırlık. Diğer mağaralar gibi olmadığı için, bu bir kuyu olduğu için tedbir almak zorundayız. Şimdilik sadece hazırlık için ve içeri gözlemlemek için buraya geldik. Tabii o sırada kendimize hakim olmayıp da girer miyiz onu da bilemiyorum. Çünkü bazen duramıyoruz. Ama önce bununla bir gözetleyeceğiz.
Bugün duracağız.
Aha, duracağız. Aşağıya mağaranın olduğu bölüme doğru gideceğiz. Çünkü diğer arkadaşlarımız da geldi. Aslında efsaneyi yaşayan ve onu bize anlatan arkadaşı, ikisinin ismi de Ali. Onlar da bizi hemen mağaranın ağzında bekliyorlar. Oraya gideceğiz ve orada onlarla buluşup ondan sonra da hazırlıklarımızı yapıp bugünkü çalışmalarımızı burada bitirmeye çalışacağız. Ki lazım olan, ihtiyacımız olan hiçbir şey eksik kalmasın. Gerekirse bayağı geniş bir teşkilat kurup bu şekilde de inişi gerçekleştireceğiz. Çünkü Ali Bey'in yaşadığı burada korkunç bir hikaye var. Bu hikayenin sonunda ciddi bir düştüğü için kendisinde hasar da kalmış. Bu yüzden korkuları var. Onu da artık orada onun ağzından dinleyeceğiz. Hadi bakalım.
Düşmüş.
Evet, evet. Bir gün düşecek, kıracak bir yerini. Ben de çekeceğim onu.
Hadi hadi.
Çünkü
Burası da kuyulardan bir tanesi. 11 kuyular diye geçiyor. Tabii biz hepsini göremedik ama ilk kuyu. Şimdi aşağıda bir kuyu daha var. Yani hikayenin gerçekleştiği kuyu. Gerçi burası için de bayağı bir efsane var. Buna bilmiyoruz, araştırır mıyız, araştıramaz mıyız? Fakat burası baktığımda çok ciddi olarak derin gözüküyor. Hani oranın çok 40 metre olduğuna inanmıyorum ama aslında burası da bayağı bir ciddi aşağı. Burası ilk kuyunun olduğu yer. Fakat şey değil ya. He?
sağlam görünüyor.
Enteresan bir şey ya.
Aşağıda kaya yapısı var yani. Çürük değil.
Örme gibi değil mi?
Evet, üst tarafın çökmesini engellemiş.
Neyse hadi bakalım gidelim öbür tarafa. Şimdi asıl kuyumuzun olduğu yere doğru gidiyoruz.
Bir tane aklı evvelin efsanesiyle gidiyoruz. Lafım yok. Ama hani bu seferki bir tehlikeli be abi. 40 metre kuyu dedikleri şey. Normalde mağaraya girmiyorsunuz. Kuyudan aşağıya ineceksiniz.
Evet Ali abilerim. Selamun aleyküm.
Hüseyin'im hoş geldin, sefa geldin.
İşte abi hoş bulduk. Selamun aleyküm. Ne haber abicim, nasılsın, iyisin?
Aleykümselam. Sağ olun.
Abi burası çok tehlikeli ve riskli gözüküyor.
Evet.
Yani biz ki hani bu işi biraz eğitimli olarak yapıyoruz ama sen buraya nasıl indin abi?
Hı hı.
Hadi indin, nasıl çıktın abi?
Burada ipe kendim bağladım.
He?
Aynı zamanda karateci biliyorsun.
Aa, evet. Bak ben bunu unuttum.
Ali dostum eski karatecidir.
Aslında eski sporcu ve eski karateci.
Yani bakma böyle sakat haline Hüseyin'im.
Evet. Ben çok özür diliyorum. Hani burada belki biraz ukalalık yaptım ama Ali Bey eski bir karateci ve eski bir sporcu aynı zamanda. O yüzden nasıl indin sorusunu geri aldım. Özür dilerim abi. <laughs> Bölgenin bu kadar riskli olduğunu işin aslı çok fazla bilmiyorduk. Çünkü çok kaygan bir zemin var. Buradan aşağı düştüğün zaman bir daha ciddi bir hasar veya ölürsünüz. Hani çok tehlikeli bir yer. Bu yüzden de her şeyi emniyetli bir şekilde yapacağız. Fakat ilk istediğimiz şey Erkan, hangi ağaçları? Şu iki ağaç daha mı uygun?
Şimdi öncelikle bahsettiğimiz gibi zemin çok kaygan. Buraya çok fazla yaklaşmamamız lazım. Bu birinci ağacı kullanabiliriz. Şu diğer ağacı da kullanabiliriz.
Bir de karşı ağacı kullanalım.
İkisini destek
Özellikle bunu kullandım ben de.
Hı hı.
Bunu kullandım.
yaptıktan sonra
Buraya iple indim.
Tamam.
Belimi ip aldım, öyle indim.
Tamam.
Ama kuyuya indikten sonra 7 metre kobra çıktı.
7 metre kobra.
Evet.
kobra.
Ama sonradan farkına vardım. Orada çıkan ipti.
Ha sen her bir ip gibi bir şeyi, kalın bir şeyi sen orada onu kobra, yılan zannettin.
Aynen ağzını açtım.
Habipler'de Cebeci Ormanlığı. Bu bölgeye gidiyoruz. Burada bir kuyunun olduğunu ve bu kuyunun içerisinden geçerek yeraltı tünellerinin olduğuyla ilgili bir efsane var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hikaye bizi heyecanlandırdı. Biraz da tehlikeli ve riskli bir yere benziyor. Şimdiki yolculuğumuzu oraya doğru yapıyoruz. Tabii ki bölgedeki arazi durumunda çok fazla bilmiyoruz. O yüzden bu seferki gidişimiz tamamen ve ön araştırmaları yapmak için hazırlıkları yaptık. Daha sonra ise ekibi tamamen toplayıp buna göre kuyuya inişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi hikayenin geçtiği yer burası. Burasının diğer adı da 11 Kuyular diye geçiyormuş. Burayla ilgili daha önceden bir ufak araştırma yaptık gelmeden evvel. Yani şimdi kuyunun ağzına gideceğiz ama bölge biraz tehlikeliye benziyor. Tabii tam olarak bilmiyorum. Önceden bir gidelim, bir keşif yapalım. Ondan sonra bu keşife göre işlemlerimizi yaparız yani.
Hocam bak, anlattıkları hikaye doğruysa Ali abinin giriş bayağı sıkıntı.
Ya sıkıntı olsun yani, sıkıntı olmadan olmayacak bir şey yok yani sonuçta.
Ya tamam, sıkıntı olmadan olmasın demiyorum.
Ne yapacağız? Öyle de böyle de yapacağız.
Lafım yok ama bu birazcık daha tehlikeli. 40 metre kuyudan bahsediyorlar. Kurban olayım ya.
Abicim 40 metre de 40 metre mi? Biliyor muyuz? Yani söylenen şey 40 metre. 20 de çıkabilir, 15 de çıkabilir. Tamam. Bilemiyorsun ki insanların şeyini. Belki kafasında ürettiği bir halüsinasyon. Nereden bileceksin?
Bölgeye gidip bakalım. Denk gelecek miyiz onu göreceğiz. En altındakini burada yapmak zorunda kaldık çünkü kuyunun içerisinde su olduğunu bugün öğrendik.
Perlon var orada. Perlonu alalım. Perlonun taşıma kuvveti daha fazla. Şu an bunun üzerindeki tek çizgi 500 kilo taşıyabilir. 3 çizgili olanı var. Bu da 1500 kilo taşıyabilir. Bunu kendime emniyet olarak alacağım. Buna kendimi bağlayacağım ama yine öbür ipin ucuna ikinci bir emniyet daha atacağız. Onu da yine Erkan elinde tutsun. Ne olmaz ne olmaz. Çünkü ben düşersem beraber düşelim aşağı.
Evet. Geç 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 geç. Biraz daha ilerle. Abi sen çek. Erkan sen de geç oraya doğru. Çek Erkan biraz. Evet, indir Erkan yavaş yavaş. Abi biraz daha çek. Biraz daha çek. Erkan evet. Evet, çok güzel, devam. Yavaş yavaş, çok yavaş yavaş. Ağır ağır. Evet, ortaladı, güzel. Devam edin. Devam edin. Yavaş yavaş yavaş. Erkan devam et. Erkan devam et. Devam et. Devam et. Çok güzel. Ağır ağır, çok ağır ağır. Ağır ağır devam et. Ben görüyorum. Ağır ağır devam et. Bekle. Devam.
Gel abi gel.
Ali abi sağa doğru gel.
Bir saniye.
Sola, buraya doğru. Erkan'a doğru. Bekle.
Dur. Dur, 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 dur.
Erkan'a doğru gel. Tamam. Az daha gel. Çek az, çok az.
Evet.
Çok az çek, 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 çek.
Yolumu açtık.
Tamam Erkan sal yavaş yavaş. Yavaş yavaş, çok ağır. Çok ağır. Bekleyin.
Sağ ol Volkan'ım.
Bekleyin, şu an suya değmek üzere. Burada su var. Bayağı bir su görüyorum şu anda. Işık aşağıya doğru yansıyınca. Peki Ali abi. Öbür Ali abi. Arada hiç ara kat gibi bir şey var mı, bekleme yeri gibi? Direkt kuyu aşağıya mı iniyor? Devam abi. Devam. Bir dakika abi. Dur dur. Dur dur. Abi. Perlon tek yapacağız. Emniyet için. Biraz daha aşağı ineceğim. Yani şuraya kadar inmem lazım. En azından görmem lazım. Şu an yan taraflardan yani ışık vurunca aşağıya biraz daha görebiliyorum. Yan taraflardan sular yavaş yavaş sızıyor. Muhtemelen mevsim itibarıyla da birazcık kuyu dolmuş olabilir. Ama ben şimdi burada bir su tabakasının olduğunu görüyorum. O yüzden biraz daha yaklaşacağım aşağıya doğru. Şu anki şeyin açısı iyi. Oradan hiç şey yapmayın. Kıpırdatmayın. Ben tekrar yukarı çıkacağım. <clears throat> Evet, şu Habipler'de Cebeci Ormanlığı. Bu bölgeye gidiyoruz. Burada bir kuyunun olduğunu ve bu kuyunun içerisinden geçerek yeraltı tünellerinin olduğuyla ilgili bir efsane var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hikaye bizi heyecanlandırdı. Biraz da tehlikeli ve riskli bir yere benziyor. Habipler'de Cebeci Ormanlığı. Bu bölgeye gidiyoruz. Burada bir kuyunun olduğunu ve bu kuyunun içerisinden geçerek yeraltı tünellerinin olduğuyla ilgili bir efsane var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hikaye bizi heyecanlandırdı. Biraz da tehlikeli ve riskli bir yere benziyor. Şimdiki yolculuğumuzu oraya doğru yapıyoruz. Tabii ki bölgedeki arazi durumunda çok fazla bilmiyoruz. O yüzden bu seferki gidişimiz tamamen ve ön araştırmaları yapmak için hazırlıkları yaptık. Daha sonra ise ekibi tamamen toplayıp buna göre kuyuya inişimizi gerçekleştireceğiz. Habipler'de Cebeci Ormanlığı. Bu bölgeye gidiyoruz. Burada bir kuyunun olduğunu ve bu kuyunun içerisinden geçerek yeraltı tünellerinin olduğuyla ilgili bir efsane var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hikaye bizi heyecanlandırdı. Biraz da tehlikeli ve riskli bir yere benziyor. Şimdiki yolculuğumuzu oraya doğru yapıyoruz. Tabii ki bölgedeki arazi durumunda çok fazla bilmiyoruz. O yüzden bu seferki gidişimiz tamamen ve ön araştırmaları yapmak için hazırlıkları yaptık. Daha sonra ise ekibi tamamen toplayıp buna göre kuyuya inişimizi gerçekleştireceğiz.
Şimdi hikayenin geçtiği yer burası. Burasının diğer adı da 11 Kuyular diye geçiyormuş. Burayla ilgili daha önceden bir ufak araştırma yaptık gelmeden evvel. Yani şimdi kuyunun ağzına gideceğiz ama bölge biraz tehlikeliye benziyor. Tabii tam olarak bilmiyorum. Önceden bir gidelim, bir keşif yapalım. Ondan sonra bu keşife göre işlemlerimizi yaparız yani.
Hocam bak, anlattıkları hikaye doğruysa Ali abinin giriş bayağı sıkıntı.
Ya sıkıntı olsun yani, sıkıntı olmadan olmayacak bir şey yok yani. Şimdi şu anda görüntüleri izliyoruz. Aşağıya sarkıtmış olduğumuz ilk görüntü şu anda. Diğerlerinin hepsini inceleyeceğiz. Çünkü 4 tane kameramız var bizim burada. Şu an alttaki kamerayı izliyoruz. Bir yere kadar çok anormal bir şey yok gibi göründü. Ama şu an görmüş olduğum görüntüde anormallik şu. Toprak zemini geçtikten sonra kaya zemin çok düzgün bir şekilde oyulmuş. O şimdi yapılmış bir şey değil. Yani bu da bunun çok daha eski devirde yapıldığı belli. Çünkü bu dönemde böyle bir şey yapıtlara biz hiç rastlamadık. Burada bir tuhaflık var ama bu tuhaflık nasıl, ne var bunu bilmiyoruz. Bunu diğer görüntüleri de incelediğimizde göreceğiz. Ve yavaş yavaş aşağıya doğru indirdik ki her kareyi güzelce alalım diye. Diğer kameraları da seyrettiğimizde ise bütün her şey ortaya çıkmış olacak. Ama hani şu an biraz heyecanlandırmaya başladı yavaş yavaş. Ya burası 40 metre değil. Atıyorum burası 18 metre, 20 metre. Bunun 2-3 metresi dolmuş olsa, girişi de buradan içeriye doğru olsa şu an dolu ve üstünde bir de biraz su tabakası var. Başka bir şey değil.
1 metre 2 metre kadar su var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bu etraf toprak olsa bu zamanla çöker. Bu durmaz.
Evet.
Durmaz, mümkün değil yani.
Tepenin altı tamamen kayalık.
Kayalık, doğru.
Anlattığı şu bakımdan örtüşüyor. Kayalığın içerisinde eğer odalar varsa odalar da yıpranmadan bugüne kadar gelebilir. Yani tepe kayalık olduğu için.
Kesinlikle evet. Evet, şurası mıydı o?
Yok şimdi gelir.
Evet burası.
Bak bak bak, bombe çok net.
Bir dakika. Bu ne ya?
Bombe çok net.
Oo. Bir dakika.
Enteresan bir bombe ama hani öyle normal bir şey değil çünkü çok düzgün.
Tamamen kapatmışlar gibi arka taraftan.
Evet. Şu kısım sanki içeriden dışarıya doğru özellikle tıkatılmış gibi.
Tıkanmış buraya. Evet. Evet.
Buraya gideceğiz gibi görünüyor. Yani en azından şu yuvarlak sanki bir şeyi dışarıya doğru içeriden tıkamışın da şöyle yumurtanın dışarıya doğru çıktığını düşünürsen arka tarafındaki bir görüntüsü var. Yani içeriden dışarıya doğru kapatılmış gibi. O zaman tekrar gideceğiz. Bir gün belirleyeceğiz. En azından hani içinde ne olup olmayacağını bilmiyoruz. Burada herhangi bir dehliz açılacak mı bunu da bilmiyoruz. Ama şu an anormal olan bir yapıya rastladık. Gidip bu yapıyı inceleyeceğiz. Bunun ne olduğunu çok merak ediyoruz. Bir şey var veya yok. Bu efsane doğru veya yanlış. Onu bilmiyoruz. Yani şu ana kadar efsanemiz kuyunun haricinde, yani bölgede çıkan kuyuların haricinde çok fazla gerçekleşmedi. Ama incelediğimiz görüntüler içinde anormal bir yapıya rastladık. Şimdi tekrardan gideceğiz ve bu anormalliğin ne olduğunu, acaba burası açılabilen herhangi bir şey mi? Belki içeriye giren dehliz mi? Neden bu burada? Veya bizim gözümüz mü yanıldı? Bunları öğreneceğiz. Tekrar gideceğiz.